Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlere yepyeni bir videodan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar işimizin son günüydü. İşimize artık son verildi. Çıkarıldım yani, anlayacağınız üzere. Bugün sabahleyin normal geldim işe. Bana zaten az oda vereceklerini düşünüyordum ki ona benzer bir şey oldu. 15 odaydı. Sonra azalttılar da azalttılar. Ben de sabahleyin şöyle yaptım. Bir Lamin diye bir arkadaşım vardı. Onunla gittim, odasını topladım. O teşekkür etti falan. Sonra onun bir çamaşırları değiştirmek için kullandığı bir basketi var. Dedim if you want to I take it you dining wagon. I go to change it and I take it you I give you new wagon. Böyle konuşuyorum yani. Benim zaten biliyorsunuz dilimin ne kadar ileride olduğunu. Okey dedi, teşekkür etti falan. Hatta dedi sonra bir odaya girdim. 3 tane su falan çıktı. Gittim onun birini diğer yan taraftaki koridordaki arkadaşa verdim. Kolega, tanımıyorum kim olduğunu. Verdim ona. Dedim I have three water tip. Bir tanesini ben içtim. Diğerlerini de size veriyorum. 3 ya da 4 tane oda yaptım sabah. Yani diğer arkadaşlara yardım ediyorum falan. Çünkü ben biliyorum abi, öğleden sonra beni tamamen odalarımı aldıracaklar. Sabahleyin zaten aldırmaya başlamışlar. Diğer arkadaş yapıyordu. Dedim senin dedim kaç tane odan var dedi. Benim dedi, ben de dedi ikinci zwei Etage und sechs Etage dedi. Dedim çocuğu ikinci kata iş vermişler, altıncı kata iş vermişler. Beni işten hızlı bir şekilde attırabilmeleri için, bitirebilmeleri için, yani cumartesi bunun ekstra kazançtan da ben alamayayım diye çocuğa iki kat zaten kitlemişler. Bir de yani demişler ki sabahtan baraja yardım et. Sonra abi bu çocuk 5039 Zimmer kendisi sabahleyin yapmış bu odayı, tamam mı? Sonra bu odayı ama temiz diye işaretlenmemiş. Ben de öğlen yemeğimi yedim. Girdim. Odalara bakıyorum. Hangileri rote kart, hangileri değil. Ona göre baktım. 3 tane Abreisem var. 2 tane de pardon 3 tane de Bleibe'm var ama Bleibe'ların hepsi rote kartı. Yani Ich habe drei Abreisezimmer. Sonra Abreisezimmer'lara bir bakayım dedim. Böyle kapılarını açayım da bari tekrar bakmakla uğraşmayayım. Telefonla gir çık yapmayayım. Yani işimi en azından biraz kısa yol sağlasın. Ha bak ben düşünüyorum yani, akıl olarak bunu erdirtiyorum. Neyse bu arkadaşın sabahleyin yaptığı 5039. odaya girdim. Odaya bir girdim abi, yatak tertemiz duruyor. Sadece yastıkları yan yatırmamış. Yani yastıklar böyle böyle yapacağını böyle yapmış. Herhalde Bleibe falan sandı. Etrafa baktım falan. Bir iki tane şişe vardı. Onları aldım. Onun haricinde masa silinmiş, televizyon silinmiş, perdeler yerinde. Bodrum'a girdim. Badezima'ya girdim. Orası da tertemiz. Havlular yerine konmuş. Hiçbir yerde çöp yok. Yastıkları çevirdim. Çıktım odadan. Tamam mı? Odayı temizlendi diye işaretledim ben. Ondan sonra şey geldi. Kadın geldi. Çok sevdiğim kendisi.
Geldi bana o odayı soruyor. Dedim ben de. Dedim ben dedim temizlemedim o odayı dedim. Ben girdim dedim. Ben anlatmaya çalışıyorum. Kadın benim sürekli sözlerimi kesiyor böyle. İşte bir şeyler bir şeyler anlattı. Sonra da benim şu anda normal dedim. Sadece dedim 2 odam kaldı dedim. 2 odam kaldı. 25 temizliyordum o an. 2 odam kaldı. Onu bitirdikten sonra bitecek zaten. Zaten son günüm. Neden yani neden? Neden beni işten alıyorsun? Dedi bırak dedi. Eve gidiyorsun dedi. O zannetti ki ben o da öyle yarım yamalak yaptım. Battaniyeyi yenisini eklemedim. Eskisini öyle yaptım. Ya dedim ben yapmadım dedim. Benim değil dedim o da. Kadına kendimi anlatamadım. Yani anlatıyorum anlatıyorum. Sonra bana açtı listeden gösteriyor ki bak diyor bu oda diyor sana atanmış diyor. Senin odan diyor sen yapmışsın diyor. Ya ben yapmadım diyorum. Ben yapmadım. Bana atadığınız sabahki çocuk yaptı. Bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Kendimi yok. Dedim 2 tane odam var dedim. Daha dedim 8 saat olmadı dedim. 4 saat falan oldu. 4 saat yazdık çalışma saatine. Yazık yani. Böyle bir şekilde sonlandı. Yani sonra dedi işte bu iş sana göre değil dedi. Yeni iş bakarsın dedi. Belki farklı otelde dedi. Dedim bisikletli işlere bakıyordum ben dedim. Onlarda da iş bulamadık. Buna geldik. Dedim A1 sertifikam var ama siz A1 gibi konuşmuyorsunuz. Köpek gibi davrandığınız için insanlara. Neyse abi. Son gün böyle bitti. Yani ben iyi başladım. İnsanlara yardım ettim. Mutlu ettim onları. Ama beni mutlu etmediler. 4 saat yazdılar. Cumartesi günü. Daha o giremediğim odalara belki girebilme ihtimalim var olurdu. Yani birazcık düzgün insan gibi davransalar bana. Ama yok, Almanya'daysanız köpek gibi davranırlar yani. Acımazlar arkadaşlar. Bakalım artık yeni günlerde yeni videolar şeyde görüşürüz. Eve gideyim. Bir odamı temizleyeceğim. Sonra duş almam gerekiyor. Bugün Almanca'nın diğer varlara girmem lazım. Oraya, o konuya bakmam lazım. O konunun videosunu izlemem lazım. Şimdi zamanım var ama yemeği de yedim. Gideyim önce odayı temizleyeyim mi? Ondan sonra ona çalışayım. Akşama da biraz spor yaparız. Sonra da duş alırım. Öyle olur diye düşünüyorum ben. Başka? Şimdilik böyle. Haydi görüşürüz.